You got this. You got this. You're the wizard. You're a fireball throwing wizard. You're a hero. And you look great.
Sizlerle net Batman'ın Future Fight Marvel Future Fight'ını oynayacağız. Ben çok e, ileride yaptım. Yani oynadım. Bugünlük oynadım. Açılırsa sevineceğim de. Ben arkadaşlar Demir Adam'ın takımındayım. Sizlere özür dilerim ama ben Demir Adam'ın takımındayım. Ben Demir Adam. Me Iron Man. Seçmeyeceğim. Ya ben Demir Adam istiyorum. Ben Demir Adam'ı istiyorum. Oha ben yedi. Çüş. Lan ben hemen nasıl yedinci güle geleyim lan? Hmm, arkadaşlar. Hmm, hangisini seçelim? Hmm. Bunu düşünüp geleceğim. <laughs> Ne saçım. Ve arkadaşlar Amadeus Cho diye bir şeyi alacağım. Kapatır mısınız? Tamam, sağ olun. Sağ olun ama istemiyorum. Oo. Bir tane yıldızlı mı seçeceğiz? Hmm. Venom'u başkaya saklayacağım. Demir Nuk. Mal gibi dans ediyor. Sen benim takımımda değilsin, yürü git. Sen tamam, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun kardeş? He tamam, kahraman burunda, he tamam. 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 Bir şey yapacağım. Amadeus Cho'yu alacağız. Amadeus Cho gel buraya kardeş. Hem de birinci seviye ne uçlu. <laughs> Eee dakika geçiyor. Şunu da bari alalım. Verdiler. Alalım.
Ha, burada bir şey daha verdiler. Ha. Biyometri. Ha, bir tane daha alacağız. Ama birinci seviye. Şunu alalım. Yok. Ne? İkinci şey istiyorum. Mega ustalık. O zaman mega ustalığı şey verelim. Şunu alalım da. Tamam. Mega ustalığı ona vermek istiyorum. Ustalık. İstediğin kadar. Oo! Yetmiş olsun. Ama ya kullanacağım. Seviyorum. Vay be. Hmm. Ücretsiz. Alalım. Tamam. Okey. Bu ne lan? Ya yürü git ahtapot ya. Aha, bunu alayım dur. Ben bunu ücretsiz zannediyorum. Ustalığı. Tamam. Ustalığı. Şunu almak istiyorum. Ama alamam. Yetenek. Alacağım. Oha. Oha. Çok istiyor. O yüzden almayacağız arkadaşlar. Şimdi göreve gidelim. Hmm. Şuradaydım. Ultron'la savaştı. Nick Fury öldü. Adam öldü. Uy, Bucky. Arkadaşlar ben Bucky anlamsız. Niye demir adamın annesini ve babasını öldürsün? Neymiş onlardan kalan bir ona yaptırılan bir şey varmış. Sinemasına gittim. Kara Panter. <gasps> İhanetçi. İhanetçi. Pislik ihanetçi. Bak bir de kötü de var ya. Ben peki ay bunu hiç bilmiyorum. Oha.
Ben buna alışkın değilim. Yürü git. Gidelim. Görmedim. Ultron üçüncüsü. Adam da level dört ya. Daha yeni aldık da ondan arkadaşlar. Hmm. Ne diyor? Hmm, mükemmel. Geç. Bekleniyor. Açıldı. Bu sefer Spider-Man'le yapmak istiyorum. Spider-Man böyle kötü görünebilir ama öyle değil yani. Yardım bir alalım. Az sarmış Spider-Man göre.
Spider-Man'le başardık. Oo, Iron Man'le aynı şeyi taşıyor. O Iron Man iki de on. Spider-Man iki de on. Ee, hey, gidelim. Ay, hapşırdım. Açılır mısın? Ne açılır? Eller yukarı, onlar aşağı beyler. Iron Man coşturuyor. Dın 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 dın. Ateş, ateş. Po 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 b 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 b. <laughs> Hey, ami hey amigo, cistamata. Eller yukarı, onlar aşağı beyler. Bo bi. Hadi gelin, hadi gelin adamsanız lan. Wow. What? Hadi açıl. Ultron. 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 Gel lan buraya. Kime şekil yapıyorsun? Eller yukarı, eller aşağı bey.
Yendik. Iron Man coşturuyor beyler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu anda sesleniyorum. Bu outro olarak kullanılmış bir şeydir. Arkadaşlar benim kanalıma gelip böyle bu kadar video vardır. Ve arkadaşlar buradaki buradaki abone ol, iki tane abonem var. Siz de abone olursanız çok güzel olacak. Buradaki abone ol şeyine basarsanız çok güzel olur. Beni çok mutlu edersiniz. İyi günler. Abone olmayı ve like atmayı ve bunlar gibi şeyleri unutmayın.